Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda yine sizlerle beraberiz. Bugün Amerika'nın haritasını inceleyeceğiz. Yani Amerika dışarıdan nasıl görünüyor, nasıl bir ülke baktığımızda haritasına. Amerika'nın birinci evinde Mars ikizlerde, yani Amerika Birleşik Devletler ilan edildikten sonraki. Mars ikizlerde, yani ticaretle ilgili konular, halkın genel durumu, halkın genel sağlığı nasıl? Mars ikizlerde, yani bu durumun ikilem yarattığını zaman zaman, iletişimle ilgili konular, işte Mars yine ordusu, gücü, askeriyesi nasıl, gücü dışarıdan nasıl görünüyor? Savaşa hazır bir ülkeymiş gibi değil mi? Böyle silah üzerinden hemen savaşmaya hazır bir ülke gibi gözüküyor. Harekete geçmeye hazır. İkizler iletişimi çok güçlü bir ülke, iletişim önemli, ticaret önemli. Ee, onlar için evet böyle. Ama yine birinci evinde Venüsler var. Venüs var. Venüs genç kadınlar. Venüs yengeç doğurgan potansiyeli olan genç kadınların olması. Ee, Jüpiter de yine hem birinci hem ikinci evine çalışıyor. Jüpiter inançları. Yengeç zaten geleneksel e, yapıdadır. Yani yengeçin özelliği budur. Geleneklerine bağlı, inançlarına bağlı yapıda halk. Geneli yani halkın topluluğu geleneklerine ve inançlarına bağlı, doğurgan potansiyeli yüksek kadınlar, iletişim önemli. Teknoloji onlar için önemli. Sağlık konuları her an değişiklik gösterebilir. Biraz agresif, yani çatışmaya hemen hazır durumda gibi görünebilirler. Böyle bir yapısı var. Jüpiter hem birinci hem ikinci evine çalışıyor. Güneş ikinci evde yengeçte, yöneticileri demek. Yöneticileri de geleneklerine bağlı kişiler oluyor. Ee, mesela yine ikinci ev gelirleri, uluslararası alanda yaptığı ticaretler ülkenin kazanımlarını gösterir. Yengeçte olduğu için zaten e, ada zaten Amerika, su yolu, deniz yolundan para kazandıkları, deniz yoluyla iletişim kurdukları, e, bunu refaha sağlamak için yaptıkları, halkın refahını, ailelerin, ülkesinin refahını sağlamak için yaptığı ticaretin mesela çok iyi olduğu, iletişimin çok iyi olduğunu gösteriyor. Jüpiter burada bu alanda genişlettikleri, yani refahlarını parasal anlamda genişlettiklerini gösteriyor. Üçüncü evini aslan kesiyor arkadaşlar. Aslan burcu caddeleri, sokakları, parkları, alanları. Yani geniş, gösterişli, güzel alanlarının olduğunu görüyoruz Amerika'nın.
İletişimle ilgili alanlarının evet hızlı olduğunu, iyi iletişim kurulabildiğini görüyoruz. Dördüncü evi toprakları, vatan toprakları. Yarısını Aslan Burcu kesiyor, diğer yarısını Başak Burcu kesiyor. Evet, Amerika'nın bir kısmı verimsiz, kurak, kıraç, çöl gibi olan verimsiz topraklar. Fakat buradan altın çıkıyor arkadaşlar. Altın e, e, yöneticisi Aslan'ın e, Güneş'te ikinci evinde. Yani altından, madenlerden ticaret yapmak, buradan ülkenin gelirini, gelir potansiyelini artırmak, buradan kazanç elde ediyor Amerika arkadaşlar. Altından, yeraltı zenginliklerinden, madenlerden gelir elde ediyor ve bunu pazarlıyor bütün dünyaya. Diğer yarısı Başak'ta olan toprakları verimli topraklar. Yani çok büyük mısır tarlaları var Amerika'da, patates tarlaları var. Patates hatta dünyaya Amerika'dan yayıldı. Ee, çok yaygın bu sebzeleri. Burada yarısı çok verimli topraklar ama Neptün burada. Neptün'ün burada olması sebebiyle üstelik karayla e, kavuşum pozisyonunda yağmurlar, fırtınalar, doğal afetler, kasırgalar, şiddetli yağmurlar, seller değil mi? Amerika'da çok olur. Kasırgalar eyaletler arasında ve burada zarar görür bazen topraklar. Bazen de bundan dolayı zarar görebileceğini bu verimli toprakların gösteriyor. Beşinci evi Satürn yönetiyor. Terazi burcunda ama yönetimi Satürn yönetiyor burada. Ülkenin genç nüfusu, ülkenin çocukları, yani ülkenin yaşam oranı mesela genellikle yaşlı kişiler oluşturduğunu görüyoruz. Ülkenin yaşlılık oranı çok ve yaşları da uzun, uzun yaşıyorlar. Uzun yaşamları var. Hak, hukuk, terazi, adalet, adaletle ilgili konular. Buralarda aslında baskılandığını, Amerika'nın çok da özgür olamadığını, baskı altında olduğunu otorite figür taraf, kişiler tarafından e, biraz zorlandığını görüyoruz yani. Çünkü M C'si de kova olduğu için yöneten kişilerin de baskıcı yapıda insanlar olduğunu, zorlayan, halk üzerinde baskı kurmaya çalışan, biraz sert mizaçlı kişiler olduğunu da görebiliyoruz burada. Evet, Amerika'nın altıncı evi Akrep arkadaşlar. Bu da Akrep, Mars'ta birinci evinde.
Halkın genel sağlığı, işte bulaşıcı hastalıklar, halkın bulunduğu durum, yine askeri gücü, silahlı kuvvetleri vesaire bunlar. İkizler'de, birinci evinde. Amerika nasıl görüyor? Biz Amerika'yı nasıl görüyoruz? Güçlü bir devlet olarak görüyoruz. Ee, silahlı kuvvetleriyle önde değil mi? Hava araçları, ulaşım uçakları vesaire şunlar bunlar, ordusu, askeri gücü çok güçlü, dünyaya böyle tehdit ediyor dünyanın güvenliğini mesela. Ama e, Mars ikizlerde çok güçlü değildir arkadaşlar. Yani aslında anlatıldığı kadar güçlü olmayabilir. İşte geçmiş tarihte nasıl biliyorduk? Amerika uçan kuşu bile geçemez, habersiz düşürür, havada infilak ettirir. O atılan roket vesaire neyse hedefini bile bulmaz diyordu, değil mi? Fakat on bir Eylül saldırılarında